Çarpmayalım.
Evet bak atlayacak.
Tamam mı?
Hani gözükmüyor, ben şahidim.
Arkaya git biraz da şu oturaklara doğru git.
Yok. Burayı iyi. Seni daha iyi çeker. Evet.
Hadi ayağını çek.
Kardeşim sürüklenelim daha iyi.
Yok. Gemi gidiyor babam atlayınca gemi gidiyor.
Allah geri. Evet gidiyor.
Ayağını çek ayağını.
Buradan oraya. Nereye gidiyor? Yetişin şuna.
Yetişeceğiz yetişeceğiz.
Kapı, kaçıyor korsan. Korsan yakalayın. Yakalayın. Tamam durun, ezeceğiniz lan.
Tamam.
Çekiyorum. Bakın.
Oy baba yüzüyor baba.
Oo la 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 la.
Gel o o o çiz o. O çiz o çiz o çiz.
Nereye gidiyorsun gel.
O çizeceğiz baba sen kal orada. Geriye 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 geriye.
Tamam iyi. Şimdi Ahmet'te sıra.
Yok.
Nacho.
Gel gel.
Zorunlu. Ben beş defa atlarsam atacağını iddia, iddia etti. Ben de beş defa atladım.
Tamam bu yüze çıktı yüz tarafa.
Hayır.
Ya çok fazla ya.
Çek. Dur lan. Çekiyorum. Atla. Ahmet beni de çek.
Tamam atla.
Ondan sonra seni de atayım.
Pat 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 sala bebe.